Aslında doğruyu söylemek gerekirse yıllardır yapılan Teknofest'te ben ilk defa sizin vesilenizle geliyorum. Şunu görüyorum, sadece gençlerin değil halkın da çok büyük ilgisi var. Bu bence olay artık bir teknoloji festivali olmaktan çıkmış, çok böyle halkla bütünleşen daha değişik bir formata dönüşmüş. Bilmiyorum temel motivasyon nedir gençlerinki, mutlaka teknoloji, havacılık, savunma gibi endüstrilerdeki gelişmeleri görmek, yarışmalara katılmak olabilir. Ama hani çok yaşlı kişiler de gördüm, çoluğuyla, küçücük çocuklarıyla gelen kişiler de gördüm. Onlar da herhalde ülkemizin bu alandaki gelişimini bir gözleriyle görmek için burayı teknolojinin ötesinde bir festival alanına çevirmişler. Şimdi Türkiye'nin kalkınma serüvenine baktığımızda biz birkaç önemli aşamayı atladık geçmişte. İşte matbaa ülkemize geç girdi gibi, sanayi devrimini atladık, tarım ekonomisinde kaldık gibi. Bu da bizi çeşitli zorluklarla bugüne kadar yansımaları oldu. Şu anda bütün dünya teknoloji tarafında yeni bir devrim yaşıyor. Yani artık çağ değişti, her şey, iş yapış biçimleri. Türkiye'nin geçmişte atladığı bu büyük dönüşümleri bu kez atlamaması lazım. Yani bu teknoloji devrimini atlamaması lazım ve sanki atlamayacak gibi gözüküyor. Büyük bir farkındalık var. Belirli sektörlerde çok yoğun kullanımı da var. Ama daha çok gayret lazım bence. Gençlerin daha da fazla bu alana girmesi lazım. Eğitimde çok günceli yakalamak, yapay zeka tarafında bilhassa ve veri konusunda çok daha fazla nitelikli eğitim ve onun sanayiye uygulanması şart. Şu anda baktığımızda ihracatımızın içinde yüksek teknoloji içeren katma değerli ürünlerin ağırlığı hala çok düşük. Yani bizden daha ileride olan ve kalkınmasını böyle sağlamış mesela Güney Kore gibi ülkeler var. Biz niye o noktada olmayalım? Dolayısıyla bizim daha hakikaten çok ciddi yapmamız gereken şeyler var. Bilhassa bu alandaki gelişmelerin ihracata dönük sanayi ürünlerine aktarılması ve bunun bir iki sektörün dışına çıkması. Mesela savunma, havacılık belki en iyi örnekleri ama bizim bütün ihracat ürünlerimizde dijitalleşme ve teknolojinin daha ağırlık kazanması lazım.